Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Haliniz, keyfiniz yerindedir umarım. Dün saat 6 gibi 2 adet içtima savundum. Bu iki içtimada da her zamanki kaçınılmaz sonum yandım arkadaşlar. Tabii ben değil, kalem yandı. Saldıran arkadaşlar, saldıran arkadaş göstereyim. Saldıran arkadaş bu. Full mythic set. Niye göremedik? Geçerse gitti mi yoksa? Rapordan bakalım. Şu an itemleri giyik değil. Ben buraya ekran fotoğraflarını koyarım. Videoda da görürsünüz. Full mythic set yüzükleri haricinde ve 11K heroes haricinde full artı full diyebilirim. Artı 900 ve 1000 SLD'si vardır diye düşünüyorum. İçtima raporlarını da incelemeden önce nasıl beklettiğimi anlatayım size. Saldırı olmasını istediğim için kalkanımı indirdim ve anti kullanmadım. Sürekli gözlem geldi ve 10 dakika sonra ortalama 10 dakika içerisinde toplanmaya başladılar zaten. Bilerek süvari formasyonunda kaldım. Çünkü piyade karede tutmak istedim. İtemlerimin SLD durumu piyadeye nazaran piyadeye göre daha yüksek. Yani piyade daha yüksek. Sazanlar geldiğinde öncelikle formasyonu öğrenmek istediler. Ben tabii ben uyuyorum öyle zannediyorlar. Formasyonu öğrenmek için sola saldırılarda bulundular. Uyuduğumu düşünmelerini sağladım. Videodan da izleyeceksiniz. Son saniyelerde istediğim formasyonu geçip itemlerimi giydim. Süvari formasyonda olduğum için her vurduklarında süvarilerim revire düşüyordu. Rapor alıyorlardı. O yüzden menzilli açtılar. Ben de piyadeye döndüm. Tuzak trap kale olduğum için tuzak kurdum. Bunun yanı sıra şu sette savundum. Hünerlerim piyade ve okçuda. Değerlerim de bu şekilde. Saldırı değerlerim 3 aşağı 5 yukarı değişebilir. Çünkü başlık vesaire 60 level lider falan vardı üzerimde. Savunurken çünkü lonca arkadaşlarımdan lider aldım. Ama ortalama değerlerim bu şekilde. Bir de şu tartışmayı açıyorum arkadaşlar. Bir tartışma yaratıyorum şu an. Ben T2 takviyelerle savunma yapıyorum. T4 ve T5 almalı mıyım? Ne diyorsunuz sizce? İçtima başlatıldı. Tekrar bir bakalım kim başlatılmış. Geç o boş bir içtima. Neyse biz videomuza geri dönelim. İşte değerlerim bu şekilde. Nerede kalmıştık? Bir de şu tartışmayı açıyorum. Ben T2 takviyelerle savunma yapıyorum. T4 ve T5 almalı mıyım sizce? Bu konuda ne diyorsunuz? Ben zararın neresinden dönse kârdır kafasındayım. Çünkü hem takviye atanlar için hem de savunma yapanlar için T2 çok karlı bir iş diye düşünüyorum. Yani T4, T5 almalı mıyım? Bunu videonun yorumlarına yazarsanız, belirtirseniz bir sonraki denemede T4 ve T5 takviye alarak savunma yapacağım. Bir de öyle deneyeceğim. Diğer videoda görüşeceğiz. Ben T2 olarak takviye almayı daha iyi buluyorum. Şimdi raporlarımızı inceleyelim.
İlk raporumuz zaten dediğim gibi formasyonu öğrenmek için şu şekilde vurdular. Ben süvari formasyondayım. Her vurduklarında süvarilerim revire düştüğünde rapor aldılar ve okçu içtima açıp geldiler. Ben hızlı bir şekilde piyade, karaya ve itemlerimi giydim. 2.175K olarak, yani 2 milyon 175K asker olarak gelmişler. 1 milyon revir gözüküyor. 687K'da ölmüş gözüküyor. Ben 13 nokta takviyelerle beraber 13 milyon 762K 13.7 asker toplamışım. 600K'sı yaralı, 1.3 milyon ölü. Yoldaş durumu da şu şekilde. Menzili geldiği için hep menzilli yoldaşları koymuş. Savaş raporunu da inceleyelim. Yaklaşık 1 milyon T5, 1 milyon da T4 ortalama gelmiş. Ben de 5 milyon kadar, 4.9 kadar da T2 piyade takviye ile beraber 1 milyon takviye ile beraber bu kadar piyade ile durmuşum. Yoldaşlar da bu şekilde. Şöyle raporu inceleyeyim. Yani ben yansam da çok güzel zarar verdiğimi düşünüyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Ben 360K revir çıkardım. Yaklaşık tapınaktan da 600K sağ taraftan, 1,5 milyon da sol taraftan asker çıkardım. Yani asker sayımda iki içtima sonrasında sadece 600K T2 eksilme oldu. Videodan da göstereceğim. Hatta şu an asker sayıma bakalım. 13.7 savunmuşuz. Yaklaşık 1 milyon kadarı da takviye geldi. Benim şu an 13, 12.3, yani ortalama 500K ile 600K kadar bir T2 eksilme olmuş. Yani ortalama 500K ile 600K kadar bir T2 ölüm olmuş. Yani bu da hiçbir şey. Yani ben bunu bir saat içerisinde tekrar basabilirim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizce T2 savunma mantıklı mı? Hem kudret açısından hem de zayiat açısından ben çok karlı bir iş diye düşünüyorum. Kudret açısından derken işte kudretimiz yükselmiyor. Karşı tarafta ben bunu yiyebilirim diyorlar. İşte geliyorlar, içtima açıyorlar. Neyse diğer raporumda gösterelim. İlk raporumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık 70 milyon kadar kudret kayıpları var. Benim 15 milyon kadar kudret kaybım var. Tekrardan hemen hızlıca anlatayım, göstereyim. Yani bayağı zarar vermişim. Yani şu T4 ve T5'lerin ölülüğüne bakın. Yani 100K T4 ölmüş. Diğer raporumuza geçelim.
Bunda karışık geldiler. Benim şu an raporum açık olduğu için ben okçu, bir de okçu tutmak istedim. Menzilli karede tutmak istedim. Okçu takviye aldığım için benim takviyelerim gördü. Piyade kare olarak geldi. Yani açık olarak ben savaştım. Ben okçu istedim. Okçu istemeyip tekrar piyade isteseydim yine süvari formasyona gelip süvaride vuracaktı. Yani her şekilde ben daha çok zarar alacaktım. Ama ters formasyonda olduğuma dair, yani ters formasyonu tutuyorum. T2 takviyelerle tutuyorum. Bir de arkadaş full gelen kişi full böyle paralı yoldaş vesaire. Bayağı iyi bir arkadaş. Karışık gelmiş yaklaşık yine 400, 700, 1.1, yani yaklaşık yine 1 milyon T5 ve 1 milyon T4 ile gelmiş. Ve ben T2 ile tuttum ve ters formasyonu tuttum. Bir de karışık gelmiş bu arkadaş. Ya ben çok iyi bir zarar verdiğimi düşünüyorum. Ne kadar kayıplar olmuş? Bakalım. Yaklaşık 920k yine tekrardan revire düşmüş. 600k'sı ölmüş. Yani 65 milyon zarardılar. Ben 17 milyon zarardayım ki benim ölüm sadece T2. Ki ölmüyorlar bile. Tapınağa düşüyorlar. Revire düşüyorlar. Yaklaşık 1 milyon kadarı da gördüğünüz gibi destek olduğu için hiç yani bana T2 asker gönderen arkadaşlarımın da hiçbir ölüsü yok. Sadece revire düşmüşler. Yani ben çok karlı bir çıkardığımı düşünüyorum. Her iki içtimada da arkadaşlarım takviyeleri ölmedi. Ve çok ucuza revirden çıkardılar. Raporlar bu şekilde. Göstermediğim bir şey var mı bilmiyorum. Umarım anlatımımdan, videodan keyif almışsınızdır. Ben deneme yanılma yöntemiyle oynuyorum. Diğer trap kaleler nasıl ilerliyor, nasıl savunma yapıyor ya bilmiyorum. Pek de umurumda değil aslında. Ben yana yana öğreniyorum bir şekilde. Bunu da hep beraber göreceğiz. İşte kafamda farklı planlar var. İşte duvardaki yoldaşları değiştirmek, işte asker sayımı değiştirmek, işte taktiklerimi değiştirmek, savunmaları işte vesaire bunları, işte duvardaki yoldaşları değiştireceğim, işte asker sayımı değiştirebilirim, taktiklerimi değiştirebilirim. Yani bu savunmalarını sizlerle beraber yorumlamayı istiyorum. Tabii her şey zamanla olacak. İtemlerim gelişecek. Ve özellikle kudretimi çok yukarıya taşımamayı düşünüyorum. Ya ben istesem şu an 30 milyon asker basarım, T4'üm yükselebilir, işte T2'lerim yükselebilir ve yanmayabilirim. Ama ben daha çok asker sayımın düşük olmasını istiyorum. Şöyle raporları da inceleyebiliriz. Gazeteyi de inceleyebiliriz, pardon. İşte 3.6 kayıp. Yaklaşık 84 milyon kudret kaybı. Tekrardan ikincide 3.6. İkisi de aynı, 81 milyon kudret kaybı var ki ikinci içtimada ben ters formasyonda durdum. Ters formasyonda durmama göre yine de çok iyi zarar verdim düşünüyorum. Tabii bu siz yorumlara yazın. Tekrar diyorum, T4 ve T5 destek alarak tekrar bir savunma yapacağım. Sizce nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Sizce karlı mı olacak T2'ye göre yoksa daha mı iyi olacak? Karşı taraf belki lider bırakacak T4 ve T5 takviye aldığım için.
Umarım keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
The beat go.
Truth came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame and it my stomach.